Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Tsrp oynayacağız. Bu bilgisayarda oynanıyor. Ben bunu da oynadım. Nasıl? Happy Mod'dan indirdim. Size de nasıl indirildiğini göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bugün yani dün ben bu oyuna baktım. Bir söyleyemedim. Oyuna baktım. Çok güzelmiş arkadaşlar. Biliyorum şu an dalga geçenler var benimle abim mesela. Arkadaşlar videoyu tanıtacağım size. Çok güzel bir video tanıtacağım size. Video demişim, oyunu tanıtacağım size. Çok güzel bir oyun. Size de indirmenizi tavsiye ederim. Evet. Çok güzel bir oyun. Ben çok sevdim. Bakın kaldırıyorum. 1, 2, 3. Allah. Of, yarısından ayırdık. Şimdi no. No demiş. Hayır düşme. Tamamdır. Save diyelim. Böyle yapalım. Save. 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 Şimdi bunları birbirine bağlama. Tamamdır. Şimdi bağladık bunları. Ana bağlanmamış. Şu an bağlama bakalım. Hayır. Ses temizleyelim bakayım bir. What, orada adam mı vardı? Ha, adam var. Biz clearlayalım. Adamımız gelsin öldürelim. <coughs> Evet, çekiçle öldürelim. Boom. İyi de bu ucu o tarafa dönmüyor. Bu sivri ucu geliyor. Ben sivri ucunu istemiyorum. Ondan ben kontrol. Adamın üstüne basacağız. Flip diyelim. Tamamdır. Şöyle Ay, çok kötü hale geldi. Oh. Temizlemek istiyorsunuz. Cleaner. Clean diye. Uf, tam da batmış. Şimdi bitti. Ucu sapıyla vuruyoruz. Öldüğünde yere yatacak. Yeter, bu ölmedi. Şimdi ölecek ama. Gördünüz mü? Sen şöyle birazcık rahatına bak. Biz de senin bacaklarını bölelim. Oh. Hadi bakayım, sen git. Siz de gidin. Sen gel, sen gel. Attık seni. Sen de, sen de. Şimdi burayı temizlemek için 1, 2, 3. Şurada da bir tane kalmış. Şimdi burayı temizlemek için 1, 2, 3. Abicim şimdi bir tane stickman koyalım. Bir tane de. Bakın. Bakın. Bakın hızlıca bakın. Ay, gitmedi. Yine gitmedi. Tam kafasından vurmaya çalış. Uha. Uha, yeni bir şey uydurdum. Oha. Uha. At gitsin. Diğer adam da mı öldü? Ölmemiş. Şimdi öldüreceğim. Pistol işe yaramıyor arkadaşlar. İsterseniz deneyin siz. Ben baktım. Her yerine dokunuyorum. Siz de görüyorsunuz beyazlıktan. Olmuyor, at. Gitsin. Granit, evet. Granit. Bunun nasıl patlayacağını biliyorum. Şöyle yapıyoruz direkt. Yo, patlayacak şimdi. Arkadaşlar öğreteyim hemen. Alıyoruz bir tane granitimizden. Şu ucundan tutacağız. İlla tutmamıza gerek yok ama tutacağız. Sonra bunu atacağız. Boom. At. Arkadaşlar atacağız. Çekeceğiz. Şimdi atacağız. Gördünüz. Şimdi mızrak taşıyacak bu. Evet. Mikro.
Slime sesi. Oo. Gitti, uçtu. Şimdi resetleyelim. Evet. Bundan uf, çok iyi gitti. Aa, düz dur. Hadi be, az önce düz durmuştu. 1, 2. Bakın. Tam kafasına vurduğumda direkt ölüyor. 1, 2, 3. Aa, olmadı. Öldü zaten. Kalk ayağa, kalk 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 kalk. Senin için anlatıyorum. Evet. Bıçağı sakladık oraya. Şimdi ise yapacağımız şey üstünde bir adam. Onun öldürmesini şey yapacağız. Ve bir araba alalım. Arabayı spawn'dan alıyoruz. Kar diyoruz. Kar dedikten sonra ya gitme. Şimdi buradan bir tane polis adam gelmiş. Spawn. Stickman. Kontrol. Bu da küçük yaşında olsun. Küçük yaşında adam öldürmüş. Sapla.
Tamamdır. Yanlışlıkla buna sapladık. Evet. 1 2 3. Adam buna da alacak şimdi. Ben kendini direkt bıraktı ama biz aldıracağız. Uf, çok iyi aldı. Şimdi adam What? Evet, ayağını koklamak için bir çözüm buluyoruz. Raşit benim videomu izlersin kuzenim. Uuu, bak şimdi. Bak. Kafasını oraya vurdu. Uuu. Uf, kellesi çıktı adamın. Kelle paça. Sen bir git. Temizleyin siz de hepiniz. Burada time da var. O da zamanı yavaşlatıyor. Ben en hızlısından yaptım. Şimdi bir tane ben top sayalım bunu. İki tane top var. Hangisi kelle paça? Evet, bilin. Bildiniz. Bildiğinizi duyar gibiyim. Bakın şimdi. Olmadı. Olmadı. İçinden geçti. Bu oldu. Bu ne oldu şimdi? Şey oldu. Duguduk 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 duguduk. İki elimle tutuyorum şu an. 1, 2, 3. Kellesini aldım. Normalinde kellesini alabiliyorum. Nasıl? Nasıl diyenler böyle. Aldım gitti. Sen de git. Sen ölmedin mi? Tamam. Şimdi adamı kontrol edeceğiz. Adamı kontrol etmek için kontrole basıp adamın üstüne basmalıyız. Sonra adamı uçurmalıyız. Uçurduktan sonra yürütmeliyiz.
Evet, adam yürüyor, yürüyor, yürüyor. Daha sonu gelmeyecek. O zaman koşsun. Tut. Bop. Tut. Tut. Öldürürüm seni. Tut. Yürü. Ölmüşsün zaten. Kafası yok. Bom bom bom. Ben gidiyorum, bay. Araba. Evet, bir araba. Oo, ay bacağım acıyor. Arabayı götürüyor. Şimdi arabasını öldürecek. Evet. Gel. Gel ölüme gel. <laughs> Hala yaşıyor mu? Yaşamaz ya. Burada yaşayan var mı acaba? Yaşayana bakacağız. Yaşıyor mu yaşamıyor. Yaşamıyor. Evet. Bu adam yaşamıyor. Geldi sağında adam. Tam isabetli olmuyor ki. Pasta yapıyoruz sanki burada. Muzları doğruyorum. Pastayı alalım, yiyelim. Çok donuyor, farkındayım. Evet, pastanın şu tarafından alacağım ben. Çatal olarak mızrağı seçtim. Çok güzel. Bak, burası benim ağzım. Şu taraf. Bu taraf. Dokunduğum taraf. Benim ağzım oluyor. Şimdi ağzıma bir araba alalım önce. Temiz değilim diyorsunuz. Hop. Şimdi ağzıma gidiyor doğru. Uuu, güzel yedim. Çok güzel yedim. Şimdi bir şey geliyor. Of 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 of. Ve ağzımda da bir adam var.
Siz bir temizlenmediniz mi hala? Hadi gidin bakayım. Git. Git. Burası benim arabam demiştik. Ağzına. Vurduk, ağzına gitti. Reset çekelim. Spawn. Spawn'dan hemen bol. Koy. Bir. Hapsettik. Öyle bir şey oldu. Üstüne bir tane daha. Bir tane daha create. Bir tane buraya, bir tane böyle. Tamamdır. İki katlı bina gibi oldu. Tık. Olmadı. Tık. Olmadı. Sinirlendim. Hallim. Attım. Olmadı. Attım. Olmadı. Dünyalar kadar sinirlendim. Olacak şimdi ama. Deyip kırmızı aldım. Kar değil gerçek adı. Araba. 1, 2, 3. Ay, tekerlek patladı dedim. Ama yine de pes etmedim. Evet, adamı öldürmeye başardım. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Videomuzun sonuna gelelim yani. Videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.